Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tarih 20 Nisan 2025. Ana arı kutusunda kışlattığımız arının durumunu soranlar olmuştu. Biraz video çekmekte geç kaldım. Ama şimdi videosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Maalesef ana arı kutusundaki arımız öldü arkadaşlar. Bu arı 16 Mart civarında yavruya başlamıştı. Durumu iyiydi. Kapalısı bile vardı. Gördüğünüz gibi kapalı yavrusu vardı. Halinden karıncalar biraz kimisini açıp taşımışlar. Bu arının ölme sebebi biraz suç bende. Ana arısı da şu içeride bir yerdeydi son kontrol ettiğimde. Ben bu arıyı kontrol ettim aynı zaman. Şu gözler bal doluydu. 23-24 Mart havalar maalesef aşırı derecede soğudu. Artı 24'ten eksi 3-5 civarına kadar geriledi. Maalesef ben arının stok durumunu kontrol edemedim. Gördüğünüz gibi bir damla bal kalmamış. Aniden soğuklar çökünce arı yavruyu bırakamıyor. Tabi burada azıcık kek var ama bu naylonla kapalı olduğu gibi arı buraya erişememiş. Bu sebeple maalesef kutudaki arı öldü. Böyle bu durumdaki arının en büyük sıkıntısı stok. Nedense ben bu arıya neredeyse 2 kilogram kadar kış boyunca kek takviyesi yaptım. Hepsini bitirdi. Bir hafta iki hafta kontrol edemeyince stokunu veremeyince kek üstüne maalesef bu soğuklarda arı Öldü. 24'ünde kontrol ettiğimde Mart'ın ölüydü. 16'sında arı vardı. Üstünden kontrol etmiştim. Sadece stok kontrolü yapmamışım da. Durum böyle. Tabi biz boş durmuyoruz. Gördüğünüz gibi eski kovanları altlarını kesip plastik taban koyup havalandırmalı yapıyoruz. Bunları yeniden boyayıp %90'ı artık kovanların alttan havalandırmalı olacak. Arılarımızda durum ise böyle. Bu yılki en büyük sıkıntı arı kaybı değil, kış ölümü değil, ana arı kaybı oldu. İki konamda maalesef arılar 4 çıta civarında kaplı. Ana arı kaybı yaşadım. Diğer arılarımdaysa yine aynısı. Bu yılki sorunum ana arı kaybı oldu kışta. Arılarım sağlıklı. Arıları sevin. Arı dostu olarak kalın. Hoşça kalın.